Aa, merhaba.
Merhaba.
Şey, banklarda yer yok da yanınıza otursam.
Tabii buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Siz burada yatıyordunuz ama galiba.
Evet.
Bunlar eşyalarınız mı?
Evet, bunlar da inşallah.
Ha, arkadaşımı da bekliyorum, biraz sohbet etsek o sırada olur mu?
Olur.
Farklı bir hayatınız var galiba.
Evet, biraz farklı. <laughs>
Aslında dinlemek isterim. Ben hep merak etmişimdir böyle dışarıda yaşayan insanların hayatını.
Ya dışarısı biraz soğuk, zor ama yani mecbur kalınca insan her zorluğu aşabildiği gibi sokakta kalmaya da aşıyor.
Hı hı. Neden mecbur kaldınız özel değilse?
Hayat şartları diyelim. Hayat şartları bize bunu eğitti.
Nasıl aldınız bu kararı? Korkmadınız mı?
Korku demeyelim de şimdi e, insanın başına zamanla neler geleceğini bilemez.
Düşünüyor musunuz zaten, birden mi karar verdiniz?
Yok, birden karar verdim.
Eşiniz, dostunuz ne düşünüyor bu konuda?
Hepsini kaybettim. Yani çok büyük bir sınavlardan geçtim. Hiç kimse sokakta olmayı istemez.
Ama bir yandan insana şey geliyor, siz sanki böyle özgür müsünüz, kendi halinizdeymişsiniz.
Yok, yok.
İnsan bazen imrenmiyor değil o hayata.
Yok, onunla alakası yok. Şöyle söyleyeyim, dışarıdan göründüğü gibi kolay bir şey değil. Soğuk var, bazen açlık oluyor. Ben iki kere bayıldım mesela sokakta açlıktan.
Geçmiş olsun. Amerika'da çok evsiz, homeless diyorlar, dışarıda yaşayan ama Türkiye'de sanki o kadar yok değil mi?
Türkiye'de daha çok var.
Daha mı çok var dışarıda yaşayan?
Ama biz şimdi Türk halkı olarak bizimkiler çekiniyor. Çekindikleri için saklanıyoruz biz. Mesela gece normal şartlarda bir vatandaş bir gibi sokağa çıksa farkımıza var ama insanlar olduğu zaman pek gözükmüyoruz yani, saklanıyoruz.
Hı hı. Bundan önce ne iş yapıyordunuz?
Bundan önce motor kuryeydim ben. Ondan sonra T V programında kameramanlık yaptım. Benim arabam vardı, dükkanlarım vardı, onları kaybettim.
Hı hı.
Öyle işten çıkarıldım. Ben de sokaklara düştüm.
Sana kendi işini bulsalar yine böyle.
İşte arıyorum mesela. Ama şimdi sokakta kaldığımız halimizden belli olduğu için herkes kolay kolay işe kabul etmiyor.
Abi hayat işte ya. Nereden nereye geleceğin hiç belli olmuyor gerçekten.
Tabii tabii tabii. Mesela bundan dört ay öncesinde benim hayatım çok güzeldi. Evliydim, eşim vardı. Bu borçlar yüzünden eşimi kaybettim. Çocuğumu yurda verdim. Çocuğumu göstermiyorlar şu anda sokakta yaşadığım için. İnşallah durumları düzeltip çocuğumu almayı hedefliyorum.
İnşallah.
Dışarıdan göründüğü gibi bazıları çok basit zannediyor sokakta kalmayı ama gün geliyor bir saat yattığımız oluyor. Bir hafta toplasan iki saat uyuduğumuz oluyor soğuktan. Devamlı yürüyoruz yani, üşüdükçe devamlı oturuyoruz içimiz ısınsın diye.
Sizin biraz daha yeni galiba o zaman değil mi?
Benim yeni yeni düşmezdim de eşim gidince, işte çocuğum yurda girince biraz da psikolojik olarak insan hayatta bir tutunma hedef oluyor ya. Benim o hedefim düştü.
Abi genelde sokaktaki insanların neye ihtiyacı olur? Yardımcı olmak istersek ne yapabiliriz?
Genellikle biz sokakta kaldığımız için bizi kötü biliyorlar. Hani böyle karşı tarafa zarar verecekmiş gibi. Aslında öyle bir şey yok. Yani gelirken en azından böyle bir sıcak çorba, çay, bir de sohbet. Başka öyle paraya maraya ihtiyaç yok yani.
Değil mi? Aslında bir gülümseme bile yetiyor.
Tabii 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 tabii.
Bakmamak gerekiyor değil mi? Onu diyorsun.
Hor görüyorlar. Bazıları korkudan yanaşmıyorlar. Acaba bize bir şey yapar mı? Bir şeyimizi çalar mı? Halbuki aslında öyle bir şey yok. Ön yargı çok kötü bir şey.
Abicim şey değil mi? Bazıları madde kullanmıyor mu? Yani yargılamayayım da.
Ya çoğu kullanıyor.
Aha, ondan insanlar galiba korkuyor.
Yani mesela
Sen öyle değilsin. Ben seni burada da birkaç kez görmüştüm.
ben ne alkol kullanıyorum ne hiçbirini hayatım boyunca ağzıma sürmedim, sürmem de.
Hı hı. Peki bu süreçte hiç zarar gördünüz mü? Mesela fiziken ya da ruhen?
İki kere bayıldım. Ruhen çok zarar gördüm. Çünkü insan en kötü durumu yalnız kaldığı zamanmış yani. Herkesi gülüyor, çaktırmaya çalışıyor, gülümsemeye çalışıyor.
Hı hı.
Ama yalnız kaldığın zaman oturup çoğu zaman benim ağladığım oluyor yani. Çünkü özlüyorum hayatımı. Önceki hayatım gerçekten güzeldi.
Ben de alacağım ya. Ben seni çok sevdim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben de seni çok seviyorum. Sen çok iyi bir insansın. Gelip benimle sohbet etmen bile güzel bir şey.
Abi gerçekten ben kötü oldum. Yani yapabileceğimiz bir şey var mı senin için?
Çok teşekkür ederim. Arada bir gelirse sohbet edersek ben de en azından kafayı yemem. Sokakta yaşayanların hepsi sohbet etmeyerek, kimseyle konuşmayarak kafayı yemeye başlıyor. O duruma düşmek istemiyorum.
Ha, biz buralardayız. Geliriz seninle konuşmaya tabii ki.
İnşallah.
Bir de sana bir şey söyleyeceğim. Ben senin müsaaden olmadan bir şey yaptım.
Ne yap?
Ama senin iznin olmazsa da yayınlamam. Şurada bir arkadaşımız var, bizi çekiyor.
Nerede?
Şurada hani doğallık olsun diye sana sormadım. Ama sen videoyu silin dersen silerim yani. Bu muhabbetimizi yayınlayabilir miyim?
Yok yok. Tabii sıkıntı yok. Ne olacak yani, sohbet ettik yani. Bunda kötü bir şey de yok bence. Yayınlayabilirsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya belki orada izleyen güzel dostlarımız da vardır. Abi sen Kadıköy'de mi duruyorsun hep?
Yok, ben Bakırköy.
Ha bak Bakırköy, Bakırköy karıştırdım.
Evet, Bakırköy, Bakırköy'deyim burada.
Abi Bakırköy'de buralarda Ziraat Bankası'nın orada meydanda duruyor. Siz de gelip bir hoş sohbetiniz, artık gücünüz neyse yanında olmak isterseniz. Ya da bir iş istersin değil mi abi?
Tabii tabii, benim şoförlüğüm de var, ehliyetim de var, her şeyim var. Arkadaşlar gelip sohbet ederlerse sohbet bence daha değerli.
Ha, ben seni çok sevdim ya.
Çok teşekkür ederim.
Allah inşallah seni hep güzel insanlarla karşılaştırsın.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.